Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha beraberiz. Wot Blitz Turkey kanalına hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanala destek amaçlı abone olup videoyu beğendiyseniz, videoyu beğenirseniz çok memnun oluyorum. Şimdi videoya geçelim arkadaşlar. Geçen videoda söz verdiğim gibi e, Ke-Ni Otsu üçüncü seviye light tankını göstermek istedim size. İki haftalık basın hesabı verdiler. Yani bundan iki, bir iki ay önce. Ee, oyunun en nadir tanklarından bir, bir tanesi desem e, şöyle söyleyeyim. Oyunun en nadir tankı bu. Çok az kişi de var. Ee, tam bir win rate canavarı, başlıktan da anlaşılacağı gibi. Yani bu tank gelirse kesinlikle e, kaçırılmaması gereken bir tank. otuz win rate'li bir adam oynasın. Yani oyunu bilen bir adam oynasın. seksene yetmişe kadar dayar yani sadece bununla oynarsa. E, bu tüyoyu vereyim arkadaşlar size. Efsane bir D P M var. Blitz Stars'ta da e, göreceğiniz üzere bin dokuz yüz kırk dört, çoğu yedi, yedi seviye tankta bile olmayan D P M var. bin dokuz yüz kırk dört. Yer faresi resmen. Taramalı tüfek gibi e, topu var. Delişi kırk sekiz nokta bir, alfası kırk. Yani şöyle söyleyeyim. Me-, şarjöründe dört mermi var. Bu şarjörü de iki nokta sekiz saniyede falan dolduruyor. Yani şöyle söyleyeyim. iki nokta sekiz saniyede yüz altmış hasar veriyorsunuz. Efsane bir değer. Mermi hızı beş yüz seksen. Yani bu seviyedekilere göre çok, e, önde. Bayağı bir önde arkadaşlar. Nişan alma süresi çok iyi. bir yirmi dört. Top eğim açısı on bir derece. Yani efsane bir değer. Her yönüyle O P bir tank arkadaşlar. Yani bence oyunun win rate olarak, D P M olarak, e, yani şöyle söyleyeyim, win rate yükseltme olarak oynanabilecek nadir, e, tankı. Tek tankı yani. Tek olmasa da üç beş tank daha var. Yani, e, efsane bir tank arkadaşlar. Eğer bu dükkana ge-, gelirse kesinlikle affetmeyin derim. Yani inşallah kutuyla getirmezler de. Ama affedilmeyecek bir tank, bilginiz olsun. Dediğim gibi on bir derece top eğimi var. Yani hiçbir tankla karşılaştırılmaz bu. Üçüncü seviyede hiçbir tank bunun yanına bile yaklaşamaz. Yanından bile geçemez. Ya şuraya bakın arkadaşlar. Anında dolduruyorum yani. Adam tek atış yapıyor. Ben dört mermiyi de boşaltıyorum. O diğer mermiyi doldurana kadar ben dört mermiyi tekrar dolduruyorum.
Yani arkadaşlar sizden bir ricam var. Bu tank gelirse lütfen bah, e, nerf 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 diye tutturmayın arkadaşlar. Yani gerçekten o yani gerçekten zevkli bir tank. Zaten üçüncü seviyede çok kimse oynamıyor. Ee, değecek bir tank yani, bilginiz olsun. Kamuflaj değerleri çok iyi. Gövde dönme hızı çok iyi. Kredi kat sayısı da efsane arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi otuz beş bin kredi, yüzde yüz seksen üç kredi kat sayısı var. Zırh bakımından incelemiyorum. Ee, yani arkadaşlar dördüncü seviyeye girdiğiniz e, maçlarda bile, dört seviyeye girdiğiniz maçlarda bile çok iyi sonuçlar alıyorsunuz. Ee, yüzde yüz seksen üç kredi kat sayısı var. Can puanı dört yüz yirmi. Taret zırhı otuz on altı on altı. Gövde zırhı on altı on iki on. Toplamda seksen dokuz kişi de varmış arkadaşlar bu tank. Avrupa'da zannediyorum. Ya da genelde. Maksimum hasar bu tankta iki bin iki yüz elli dokuzmuş. Yani tebrikler gerçekten. Bütün tankları öldürmek lazım herhalde o gibi durumda. Neyse arkadaşlar, tankın özellikleri bu durumda, bu şekilde. Yani kesinlikle tavsiye ediyorum bu tankı. Aşırı derecede şiddetle tavsiye ediyorum. Eğer gelirse, yani geleceğini pek zannetmiyorum ama bu tankı e, oyun geliştiricilerine, e, YouTuber'lara falan zamanında hediye olarak verdiler. Hediye olarak verdiler ama şu an gelir mi? Yani forumlarda da okuduğum kadarıyla pek bir ışık yok ama gelirse dediğim gibi affetmeyin arkadaşlar. İkinci maçtayız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar taramalı tüfek gibi tarıyorum yer faresiyle. Yani mermi geçiş süreleri sıfır nokta yedi saniye yani. yetmiş mili salise. Yani gerçekten efsane bir tank. Garajımda olsun isterdim. İki haftalık basın hesabı verdiklerinde bende olmayan sadece bu tank vardı. Bir de sekizinci seviyede bir tank vardı. O ikisini çektim arkadaşlar. Size daha sonra göstermek için. Umarım videoyu beğenirsiniz. Ee, tank gayet güzel arkadaşlar. Yani tam bir dediğim gibi e, win rate'inizi arttırabilecek. Yani çoğu insan win rate'e takar. Ben tak takmıyorum. Takmayanlardanım. Win rate'im yüksek olsun der. Yani bu tankla arkadaşlar sürekli oynarsanız ve oyunu da az çok biliyorsanız her türlü win rate'inizi yüksek yükseltirsiniz.
Şimdi arkadaşlar bakalım. Bu arada sohbet muhabbet devam edelim. E, oyun bitmeden, yani videoyu sona ermeden siz maçı izlerken. E, dükkanda bazı şeyler var arkadaşlar. Battle Pass devam ediyor. Büyük bir ihtimal e, işte otuz lira veren çoğu kişi o e, meşhur tanka Agent'ı almışlardır herhalde. Onun da incelemesini çektim, kanalda var. Diker Max e, Premium e, iki bin altına gelmiş arkadaşlar. otuz gün premium hesap veriyor. Yani bu teklifi kesinlikle kaçırmayın. Yani o tank yoksa sizde Diker Max tank avcısı yoksa iki bin altına otuz e, gün premium hesap, on, on, on adet beş çarpı D P sertifikası, bir tane kamuflaj veriyor. dokuz donanım yuvası açık. Yani kaçırmayın arkadaşlar. otuz günlük premium hesap zaten indirimli hali iki bin altın. O yüzden tank bedavaya gelmiş oluyor. Bilginiz olsun. Ee, yüz yirmi bir B geldi arkadaşlar. Ee, on beş bin altına. Değer mi? Yani, e, şöyle söyleyeyim. Kanalda videosu var yüz yirmi bir B'nin. İzlemenizi tavsiye ederim satın almayı düşünenler için. Ee, orada tankı detaylı inceledim arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Onun dışında Rüya Takım diye bir paket var. Biliyorsunuz T yirmi yirmi, e, daha önceden, e, gelmişti. Bunun da incelemesi var kanalda arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Almayı düşünen arkadaşlar ama tavsiye etmiyorum yani. Hani izlemezseniz eğer bu tankı almayın boşuna. Hiç gerek yok. on iki bin beş yüz altına. Yani bunu alacağınıza yüz yirmi bir B alın. onuncu seviye. Onun dışında I S U yüz otuzun da incelemesi var kanalda arkadaşlar. İnceleyebilirsiniz. Type elli dokuzun da incelemesi var kanalda. Onu da inceleyebilirsiniz. I S U yüz otuzu önermiyorum. Type elli dokuz alınabilir. Eh yani beş bin beş yüz altın incelemesine yani bakmadan almayın arkadaşlar. Bu çiftin T doksan beşin henüz incelemesini çekmedim. Onu da çekersem arkadaşlar. Yani o tank da fena değil. İyi bir D P M var. Taret zırhı güzel ama kafasında bir kupola var. Bilmiyorum artık ne, siz ne düşünürsünüz. Onun dışında, e, diğer şeye bakıyorum. Orada da pek bir şey yok. Durum o şekilde arkadaşlar. Yani, e, burada zaten, e, gold mermi ile şey mermi almanızı öneririm. A P mermi. O H mermiye hiç gerek yok. Burada da arkadaşlar bin üç yüz altmış bir hasarı yapıp, e, Oyunu veriyoruz. bire iki kaldı bizim takım arkadaşı. Biraz ilerlettim. O yüzden işte bur-, burada da e, zaferle ayrıldık. Ve son maç arkadaşlar. Gene e, top tier olmayan, yani yüksek seviyede girdiğimiz bir maç. Bakalım burada neler yaptık. Şimdi nob gibi bakıyorum etrafıma. <laughs> Noblar bir bakar ya böyle sağına soluna. Kim nereye gidiyor. Orada yanılmıyorsam bir telefon gelmişti. O yüzden. Arkadaşlar düşük seviyelerde oyunu bilen oyuncu sayısı çok az. O yüzden e, normal oyun ezberinizi bir kenara bırakıp e, nasıl şey yapabilirsiniz? Nasıl söyleyeyim? Nasıl e, hasar yapıp kalabalıkta kalabilirseniz o kadar çok şeyiniz olur. Şansınız olur. İki mermiyi boşuna sıktık. Neyse. bir sıfır öndeler. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada e, bu replay e, videolarınızı e, yayınlayacağım arkadaşlar. Bu büyük bir ihtimal bu hafta içinde ya da cuma günü en geç yayınlarım part sekizini. Part altısını yayınlamıştım zannediyorum en son. Part sekizini yayınlayacağım. Ee, yani arkadaşlar e, maçlar şey olursa sevinirim. Yani nasıl söyleyeyim? Ya böyle e, düz bir şekilde değil de hani böyle maç çevirme olsun. E, güzel e, killer olsun. Ya bu tarz şeyler olsa sevinirim. Yani emin olun hepinizin e, maçını izliyorum tek tek. Bakıyorum. E, kayda değer yani hani insanların bir şey öğrenebileceği, e, yani izlerken zevk alabileceği şeyleri yayınlamaya çalışıyorum. O yüzden hepsini yayınlayamam. Bilginiz olsun. Bu arada bizim bazı arkadaşlar üssü ele geçirmeye çalışıyor. Bu arada arkadan birisi bana basmaya karar verdi. B T yedi. Gel. B T yedi. Ya bu tankta üçüncü seviye kim varsa birebir de alırsınız. Hatta dördüncü seviyede alırsınız arkadaşlar. Ya Leopard'dan bile D P M'i daha iyi düşün. beşinci, beşinci seviyedeki Leopard'dan bile D P M'i daha iyi bir tank. Hadi arkadaşım hadi. Bir kere, iki ya da iki kere vurabildin. Neyse devam ediyoruz. üç bir öndeyiz arkadaşlar.
Keşke gelse bu tank. Yani o kadar isterim ki ee, zaten bu tank gelirse arkadaşlar çoğu kişi direkt e, zıplayacağından eminim bu tanka. Yani şöyle söyleyeyim, bu tank on beş K altına gelse kesinlikle değer. O kadar söylüyorum. Ama nerfletmeyeceğinize söz verirseniz arkadaşlar. <laughs> Yani gerçekten nerfletmemeniz gerekiyor bu tankı. Gelirse, yoksa çok yazık olur bu tanka. <laughs> Arkadaş da hala dönemedi. Bütün şarjörü boşalttım. üç sefer şarjörü doldurdum. Adam anca döndü ya. Neyse, arkadan P Z geliyor. Onu da bir alabilecek miyiz? Bir bakalım. Şimdi o bana bir atış yapana kadar ben iki kere dolduracağım arkadaşlar. Yani o bir kere doldurana kadar ben iki kere dolduruyorum. Eyvah. Bu olmadı. Dur. Orada dursaydım belki alırdım da. Neyse. Ya abi üssünü niye ele geçiriyorsunuz anlamıyorum ki, zaten iki kişi kalmış. Neyse, onu da çektiler. Geriye P Z dört. Şu tank da fena değil ya. Güzel bir tank. Hadi. Bir tane yapabildik. Neyse arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.